Evet, bir hafta kadar önce anal fissür sebebiyle opere ettiğimiz Kubilay Bey şu an burada. Nasılsın Kubilay? Kubilay'ın kontrolünü yaptık. Bana göre her şey yolunda ama kendisi anlatsın. Nasılsın, nasıl gidiyor?
Çok iyi. En önemlisi zaten bir hafta önce burada oturamıyorken şu an oturuyorum.
Evet, zorlanmıştım.
<laughs> Benim için önemli buydu. Ya gerçi bir hafta önce bayılıyordum acıdan. Gerçekten çok rahatladım.
Hı hı.
Dediğim gibi çok şükrediyorum. Ameliyattayken dedim kimsenin de Allah başına vermesin. Şu an hiçbir sıkıntı yok. Allah'a şükür. Yani dışarı çıkıp gezmenin zevkini anca şimdi varabiliyorum diyebilirim.
Güzel. Tereddütlerin var mıydı ameliyat öncesinde?
Tereddütlerim şöyle vardı. Dediğim gibi ben videolarınızı izliyordum.
Hı hı.
Ameliyat videosunu ilk gördüğüm zaman korkuyordum. Ha, ama sonradan hani yaptığınız hani LIS şeyini ne diyorlar?
Sfinkterotomi ameliyatını.
Tekniği biraz rahatlattı beni. Kolay bir ameliyat gibi gözüküyordu.
Ameliyatı izleyip rahatlayan hasta. Ama genelde korkan insanlar var.
Normalde ameliyat deyince şimdi böyle aklıma çok büyük ameliyat geldiği için korkuyordum ama görünce orada biraz rahatlattı.
<laughs> Hı hı.
Dedim ki hani bu ameliyat olabilirim. Korkumu da atabilirim gibi geldi.
Evet.
Dediğim gibi sizi bulduk, geldik, ameliyat dediniz oldu. Her şey çok aşırı hızlı oldu.
Çok hızlı oldu değil mi? O süreç çok hızlı oldu gerçekten.
<laughs> Hiçbir şey anlamadan oldu ama şu an diyorum ki çok iyi olmuş. Çok rahat.
İyi, çok sevindim. Sizi tanıdığım için çok mutluyum. Çok tatlı bir eşi var Kubilay'ın. Sürecin başından beri zaten o buldu, değil mi?
Evet, o buldu.
Bizimle bağlantıyı kuran da o.
Zaten o buldu. Ben şimdi korkularım olduğu için o aradı. Randevuyu aldı, gidiyoruz dedi, geldik.
Hı hı. <laughs> İyi de olmuş.
Hızlı, o yüzden hızlı oldu. Kesinlikle iyi oldu. Çok rahatladım. Çok iyi.
İyi, çok güzel. Çok geçmiş olsun. Bugünkü hastamız Kubilay Bey. Kubilay Bey'i birazdan ameliyat edeceğiz.
Merhaba.
Uyuyacak.
Evet.
Anal fissür rahatsızlığı var. Uzun zamandır bu şikayetlerden muzdarip. İnşallah 15 dakikalık bir operasyonla
İnşallah.
bir daha olmamak üzere çözülecek bu sorun.
Umarım diyelim.
Heyecanlı mısın?
Allah kimse vermesin, çok heyecanlı.
Amin, amin.
Ama sizin dediğiniz gibi çıktıktan sonra 4 lahmacun, 2 Adana yiyecektik herhalde diye hatırlıyorum.
<laughs>
Sanki öyle bir rahatlığımız vardı galiba, değil mi? Öyle söylemiştiniz sanki.
Baharatlı yemeyeceğiz ama onun dışında istediğimiz her şeyi yiyebiliriz.
Ha, o zaman tamam, o zaman baharatsız lahmacun olsun.
Aynen, tamam, peki öyle yapalım. O zaman size iyi uykular, bize de kolay gelsin.
Teşekkürler. Sağ olun, size de kolay gelsin.
5-10 dakika önce hastamız uyudu. İnternal sfinkterotomisini yaptık. Kas uçlarını birbirinden ayırdık. Lokal anestezisini yapacağız ve bugünkü işlemimiz bitecek. Akşam saatlerinde de taburcu etmeyi planlıyoruz. Herkesin eline sağlık. Enes Bey, teşekkür ederiz.